Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. altı on iki Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, bu hafta dolunay ve ay tutulması var. Yılın önemli haftalarından birindeyiz. yedi Ekim'de Ay Koç burcuna geçecek. sekiz Ekim'de dolunay fazına ulaşıyor artık ve on üç ellide on beş derece Koç burcunda ay tutulması meydana gelecek. Tutulma sırasında tabii ki çok güçlü enerjiler ortaya çıktığı için gerek kendi hayatımızda gerek çevremizdeki kişilerle ilgili önemli haberler duyabiliriz. Sürpriz gelişmeler olabilir. Dolayısıyla çok fazla plan yapmamamız gereken bir haftadayız aslında. Çünkü bunlar bozulabilir. Merkür Retrosu da devam ediyor. E, tutulma sırasında, özellikle tutulma haftasında etkiler ortaya çıkabileceği gibi e, Kasım ortalarında da tutulma enerjilerini yine güçlü bir şekilde hissetmemiz mümkün. E, genel olarak Koç burcundaki ay tutulması ikinci ev alanınızda etkili olacağı için e, para ve maddi şartlarınızı e, etkileyebilecek, gelirlerinizi, e, değerlerinizi, kaynaklarınızı etkileyebilecek bazı önemli gelişmeler, değişimler yaratabilir. Güneş-Uranüs karşıtlığı olduğu için Uranüs daha çok beklenmeyen sürpriz durumlar ortaya çıkarabilir. Mars ve Jüpiter arasında ve Uranüs arasında oluşan üçgen açı ve e, ateş üçgeni de hızlı enerjileri, e, güçlü değişimleri destekliyor. Biraz daha girişken e, davrandığınız takdirde aslında e, özellikle maddi durumunuzu ve gelirlerinizi etkileyebilecek bazı önemli e, gelişmeler yaşamanız mümkün. Bu alanda tabii ki bazı e, eski kavramları da yaşamınızdan çıkarabilirsiniz. Merkür Retrosu devam ediyor. Terazi burcuna doğru gerileyecek on Ekim'den itibaren. E, bu da yine e, özellikle e, ikili ilişkiler, ilişkileri ve işbirliklerinizde paylaştığınız e, özellikle e, maddi kaynaklar, e, bunlarla ilgili bazı gözden geçirmeler, değerlendirmeler yapabileceğinizi e, işaret ediyor. Bütçenizi düzenleyebilirsiniz. Eski e, borçlarınızla, sigorta, vergi, prim gibi konularla ilgilenebilirsiniz. Yeni bir anlaşma, yeni bir sözleşme yapmak için aslında Merkür Retrosu'nun bitmesini beklemek, yani yirmi beş Ekim sonrasını beklemek daha doğru olacaktır. Burada yapacağınız hesaplara, özellikle parayla ilgili konulara biraz dikkat etmelisiniz. Çünkü retro karışıklıklar, yanlış anlaşılmalar, unutkanlıklar, dalgınlıklar meydana getirebilir sevgili balıklar. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen günlük burç videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.